听到边。
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pintereste ne yazarsak ne güzel yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanında halam var. Merhaba bakayım hala.
Merhaba arkadaşlar.
Ve arkadaşlar sesim biraz çok çıkıyor. Evet, bayağı çok çıkabilir. Ama neyse o zaman. O zaman abone olduysanız geçebiliriz yani. Hala hazır mısın sen?
Evet.
Arkadaşlar burada böyle. Şimdi bizim sizlere bir sorumuz olacak arkadaşlar. En sevdiğim Squid Game karakterini neyse onu sonra söyleyeceğim. İlk temamız pink. Yazdık mı yazdık. Bakıyoruz arkadaşlar. Mesela böyle duvar kağıtları falan çıkıyor arkadaşlar. Ay çok hızlı oldum. Mesela bu temaymış. Yanlışlıkla oldum. Girdim. Burada böyle duvar kağıtları var. Sonra Pinterest'in çiçekleri falan var. Pinterest'te güzel şeyler var. Mesela ben bunlardan bir tane bir kere duvar kağıdımı yapmıştım. Çok güzel olmuştu ya. Çok güzel duruyor ya arkadaşlar. Ne, mesela burada background diye bir şey var. Buna da bakayım. Gördüğünüz gibi bence güzel ya. Ben mesela bunu beğendim. Sen beğendin mi hala bunu?
Evet, çok güzel. Bunu deneyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar çok güzel gerçekten. Neyse diğerine geçelim. Diğeri ve düt dürü düt dürürürürün, blue blue. Arkadaşlar blue yazmıyorum. Şimdi şaka mıyım ben ya? <laughs> Neyse aklım 5 karış havada arkadaşlar. Çok yorgunum. Bugün hafta sonu arkadaşlar. Ama siz bu videoyu büyük bir ihtimalle gece göreceksiniz. Çünkü ben bu videoyu şimdi yapıyorum ama sabahleyin yükleyebilirim yani bu videoyu yine. Ama ben daha çok gece yükleyeceğim. Blue deyince böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar bu arada. Bence gayet de çok güzel yani. Soft renkler de arayabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle blue seçtim. Yani daha böyle boğuk daha iyi. Mesela erkek kuzeniniz varsa bununla hediye alabilirsiniz. Ve renkli çıktı alıp hediye yapabilirsiniz erkek kuzeninize, kardeşiniz varsa. Neyse o zaman. Mesela böyle yapraklı resimler var. Yine wallpaper'lar var. Mesela ben bunu sevdim. Bunu böyle editler falan yapabilirsiniz. Mesela burada ne yazıyor ya? Çok iyi mi? Neyse bunda az bir şey varmış. Şimdi Blue Secret Dark. Mesela bunu edit yapabilirsiniz. Ben seviyorum böyle şeyleri. Dalga resmi falan var arkadaşlar. Sonra aşağılara iniyoruz. Neyse boş verin. Ben yine de armıyorum. Şimdi geri konumuz Squid Game. Hemen yazalım arkadaşlar. Ha arkadaşlar şimdi sorumu soruyorum. Size en Sevdiğiniz Squid Game karakterine yazın, söyleyin arkadaşlar. Benimki 222 arkadaşlar. Bu arada her yorumunuza kalp atacağım arkadaşlar. Eğer 222 derseniz bir sürü kalple dolduracağım yanıtınızı. Ya ama hem ben başkası hem de 222 derseniz yine de yorum öyle kalpler atacağım. Mesela böyle şeyler çıkıyor. Ben mesela duvar kağıdı yapabilirsiniz ya da profil resmi. Sonra aşağılara inin, 222 Thanos falan var işte. 222 çizimi, videolar falan var arkadaşlar. 333 severim. Sonra bu şekilde Kokona bebeği gibi bir şey işte. İkinci sezon dediğimizde daha iyi şey çıkıyor. Mesela burada merdiven resmi koymuşlar orijinal olarak şekilde. Sonra buradan duvar kağıtlar falan var. Neyse, diğerine geçiyoruz. Diğerimiz Yellow. Arkadaşlar bu arada çok güzel şeyler çıkıyor bunu yazınca. Ben acayip seviyorum bu arada. Yellow çıkınca böyle şeyler çıkıyor. Mesela ben buradan bir kere şu en baştaki şu kurdeleye tıkladığım kurdele değil. Bir tane duvar kağıdı yapmıştım. Çok güzel olmuştu arkadaşlar. Ama şu an takmadım daha. Takmayı düşünüyorum. Böyle altın falan var arkadaşlar burada. Mesela şu I love a secret diyelim. Şöyle şeyler var. Background, a secret, Pelin. Neyse. Böyle iPhone derken bunlar falan çıkıyor. Civcivler falan çıkıyor. Ben civciv de çok severim. Ve o zaman çıkışımızı yapalım arkadaşlar. Çıkışımızı yapalım, yapalım, yapalım. Video bitsin. Yapmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle süslü deyince de böyle catler falan çıkıyor. Ben bunlara da bayılıyorum arkadaşlar. Böyle mesela bunu ekran görüntüsü alıp YouTube'a paylaşabilirsiniz. Sonra böyle bir şeyler var arkadaşlar. Sonra bu şekilde şeyler var arkadaşlar. Mesela Nari'nin şeyini yapmışlar. Yapay zekalı bir fotoğrafını yapmışlar. Ben sevdim mesela bunu. Kurdele falan yapmışlar. Sonra dondurma falan işte. Arkadaşlar her şeyi yapmışlar. Yani bunlar bunu bayağı bir sesli. O yüzden sadece göstermek için açtım. O zaman son temamıza geçelim. Cats. Yazalım. Cats. Bir dakika. Şöyle yazacağız arkadaşlar. Cat diye yazalım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi cat deyince böyle çok tatlı şeyler çıkıyor. Mesela böyle bir şey çıktı, ben bunu çok beğendim mesela. Komik kediler falan çıkıyor. Sonra pati falan çıktı. Ben patileri çok seviyorum, kedilerini. Mesela böyle şeyler var. Bunu ekran görüntüsünü falan alacağım. Sonra bir şekilde şeyler var. Neyse o zaman çıkışımızı yapalım mı halacığım?
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün de bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
Beğenmeyi ve abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en sevdiğiniz Squid Game karakteri yazıyorsunuz ve 222 diyenlerin hepsine yorumlara bol bol kalp atıyorum ve eğer başkasıyla da beraber seviyorsanız ona da kalp atıyorum arkadaşlar. Ve bu videomuzdan da bu kadar olsun. Beğenmeyi ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.